Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi Brawl Stars kendi YouTube sayfasından Brawl Talk'u duyurdu. Yarın saat 7'de gelecek arkadaşlar Brawl Talk. Ve biz bunun hakkında konuşacağız arkadaşlar. Elimizde iki tane fotoğraf ve birçok detay var arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar enderlik seviyelerinin, yani enderliklerinin neler olacağını buldum arkadaşlar. Bunları söyleyeceğim. Çoğunu başka YouTuber'lar söyledi ama benim elimde bir tane daha detay var. Yani diğer YouTuber'ların sadece bir tane kanıtı vardı. Benim elimde birkaç tane daha kanıt var. Yani bir tane desek olur. Bir tane, birkaç tane kanıt var arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan arkadaşlar bu detaylarımızı size göstermeye geçiyorum arkadaşlar. Ama bundan önce arkadaşlar bir like atmayı, bir de bir kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Bir de yorum yaparsanız çok güzel olur. Şimdi bu detaylara geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz videomuza ve ben şu fotoğrafı açtım arkadaşlar. Ben de topluluk sekmesi açılamadığı için ben bunu başka bir yerden buldum ve bakacağız arkadaşlar şimdi. Önce bir diğer fotoğrafa bakalım. Diğer ikinci fotoğraftaki diğer YouTuber'ların söylediği, evet, şu sağ üstte gelirsek arkadaşlar gördüğünüz gibi bir mor bir de yeşil kutular var. Niye başka renk değil de bu kutular bir arada verilmiş? Yani bir de kuytu köşelere, yani insanların dikkatini çekmemesi için daha köşeye saklanmış. İşte diğer YouTuber'lar bu yüzden geleceğini söyledi. Evet, ben de bunu söylüyorum ve benim bir tane daha söyleyeceğim var. Şimdi gördüğünüz gibi ilk fotoğrafa geldim arkadaşlar. Bu Tara'nın çaresi ve Summer of Monster şeyine. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi nereden bahsedeceğim? Burada çok karışık. Hiç anlayamıyorsunuz. Size 5 saniye veriyorum ve burada sizce nerede bulabileceğimi bir bakın. Hatta 10 saniye olsun. Evet. Burada en sola geliyoruz arkadaşlar. Sol üst. En solda üst arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Happy Second Birthday The Brawl Pass şeylerini koymuşlar. Ve buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar Bir tane cinin lambası var. Niye bunu gösterdim? Aslında birçok yerde cinin lambası var. Ancak bu cinin lambası diğerlerinden farklı olarak, yani birçok yerde cinin lambası gördüğünüz gibi sarı olarak gösteriliyor. Hatta her yerde sarı, sarı dışında bir renk yok. Ancak burada cinin lambası yeşil ve cinin lambasından mor bir duman çıkıyor. Duman ya da buhar neyse. Neden yeşil ve neden mor çıkıyor? Bildiğiniz gibi yeşil ender demek oyunda. Mesela kupa yolları beyazken enderler yeşil, süper enderler mavi, destanslar mor, gizemliler kırmızı, efsaneviler sarı ve kromatikler de karışık renkte. Ve bir yeşil bir de mor var. Ender ve destansı demek bu. Yani iki tane güçlü kanıtımız oluyor. Diğerini çoğu kişi çekti ama bunu kimse çekmedi. Yani bu detayı kimse söylemedi. TR yani Türkiye'de ilk ben söylemiş olabilirim. Araştırdım ve yani birçok bugün atılan birçok bu konu hakkında söylenen şeye baktım ve hiç kimse çekmedi bunu. Ve burada birçok şey var. Yani yeşille mor bir arada gösterilmiş. Her yerde yeşil ve mor bir arada. Yeşil ve mor. Ve arkadaşlar burada Brawl Stars'ın YouTube'daki yayınını gidip bakarsak arkadaşlar burada, evet. Şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar ve buna bakmaya gidiyoruz. Burada da inceleyeceğimiz mor ve destansı hakkında şeyler var. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'daki bu yeri açtım arkadaşlar, bekleme ekranını. Ve gördüğünüz gibi ormanda karışık bir görüntü çıkıyor. Nasıl karışık bir görüntü? Bir tane brawler, bir tane yılbaşı ağacı ve karışık kuruşuk hediye paketleri, Mr. P'nin Tare penguenleri, Bellboy Mike'ın çantaları falan karışık buralar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada göstereceğim son şeyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya geliyoruz. Maalesef burada yakınlaştıramıyorum. En sola bakıyoruz arkadaşlar. En solda kırmızı sarı değil de onun yanında mor yeşil var. Onun yanında mor yeşil var. Ve daha çok sağ tarafa geldiğimizde yani yeni Brawler'ın arkasına saklanmış bir yeşil mor daha var arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Ağacın altında da bir yeşil mor var. Yani birçok kanıtım oldu arkadaşlar. Diğer YouTuber'ların, diğer yayıncıların, nelerin bilmem nelerin söylemediğine göre, yani söylemediğinden başka.
Ve yeni Brawler'ı düşünecek olursak arkadaşlar, sakalı olan bir Brawler ve saçlarının yan tarafında saç yok, ortasında saç olan bir Brawler diye gözüküyor buradan. Ve göbeği biraz şişkin gibi sanki. Yani ne var göbeğinde bilmiyorum. Ve bir asa var arkadaşlar. Bu asa arkadaşlar Tüccar Gale'ın arkasındaki değerli eşyalardan biri. Evet, bu Tüccar Gale'ın arkasındaki asa. Bu yüzden bu Tüccar Gale'le bir bağlantısı olabilir. Bildiğiniz gibi Gale da kar temasının olduğu için ve Gale'a da bir kostüm geleceği için böyle bir bağlantı yapmış olabilirler. Ve son göstereceğim şeylerden biri ise arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane ağacın altında mavi hediye şeyinin orada bir tane Star Park simgesi bulunuyor. Bu Star Park simgesi neden şimdi bunu gösterdim size? Hemen açıklayacağım arkadaşlar. O yüzden Brawl Stars'ın yayınladığı o resme gidelim. Ve arkadaşlar şu anda bu fotoğrafa yeniden gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Göstereceğim son iki şey ve son iki şey diyelim. Son iki tane şey var. İyi ki arkadaşlar Star Park simgesi demiştim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yakınlaştırıyorum. Ve Mr. P'nin altında bir tane donmuş Star Park simgesi var. Şimdi niye bunu gösterdim? Bildiğiniz gibi bu tema buz teması, yani kar teması, soğuk kış teması. Ve burada Star Park donmuş. Yani Star Park'la alakalı bir şey var ve bu donmuş kar temasında. Bunu söyleyecektim arkadaşlar. Bence Star Park'la alakalı bir şey gelecek. Bağlantılı bir şey gelecek. Ve Star Poco'da Snowtel temasına doğru bakmış. Yani bakarak şarkı söylüyor. Evet. Göstereceğim buydu. Ve diğer bir şeye göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Snowtel temasının arkadaşlar sağ taraflarında bayağı bir detay var. Şimdi bu detaylara bakalım. Bildiğiniz gibi göstereceğim şeylerden biri arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen sene korsan temasında sonlarında, artık korsan temasının sonlarında yeni bir Brawl Talk'un yaklaşmasıyla sonlarında ve bu bedava ödül döneminin son gününde bir tane kostüm yayınlanmıştı. Eski Ricochet, yani eskiden Rico'nun görünümünü remodelleyerek Brawl Stars'a getirmişlerdi.
Ve bu senede Brock'un remodel ve Brock'un beta versiyonunu remodel yaparak Brawl Stars'a getirmeleri %99 oranında arkadaşlar. Evet, ilk kanıtım bu. Ve ikinci kanıtımda gördüğünüz gibi Gale'ın yanında duran bu kırmızı gözlük. Ve göstereceğim şeylerden sonların, artık videonun sonlarındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık fındık kıran Gale geleceği bu, yani bu videoda, yani bu güncellemenin geleceği artık kesinleşti. Çünkü yükleme ekranında ve burada çokça yani açıkça gösteriliyor arkadaşlar. Yani geleceği çok açık. Bunun da geleceğini bekliyoruz. Gelirse bakarız yani. Yarın Brawl Talk, yani Brawl Talk'u canlı canlı videosunu çekeceğim arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız çok güzel olur. Evet, bu video bu kadar. Hepinize yorum. Görüşürüz ve bay bay.